Kerem! Çekilin oğlum arabanın kenarından.
Kadir! Kadir!
Uzaklaş, uzaklaş!
Kadir!
Abi kim bu adamlar ya? Niye bizim peşimizdeler? Ne istiyorlar ya?
Sizin peşinizde değiller. Benim peşimdeler.
Kimse girmeyecek. Onlara kurtaracak kimse yok. İzle.
Ne yapacağız şimdi? Kadir, bu adamlar kim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Seninle benim aramdaki fark şu. Sen bir adım sonrasını hesaplayabilirsin. Ben 11 adım sonrasını. Önemli olan şu. Benim oğlumu kimse öldüremez. Ben yaşadığım sürece oğlumu kimse öldüremez.
Zeynep. Bitti. Şş. Bitti. Bana bak, bitti. Bize bir şey olmayacak. Bize bir şey olmayacak. Geçti. Tamam.
Ölüyorduk hepimiz ölüyorduk.
Tamam.
Oğlum, ben sana derdimi anlatamayacak mıyım ya? He? Ben sana derdimi anlatamayacak mıyım? Bu adamlar seni infaz etmeden durmazlar dedim. Ama seni durdurmak ne mümkün? Oğlum bak, dilimde tüy bitti sana bunları söylemekten. Ben sana bunları söylemekten yoruldum artık ya. Nasıl geldiniz siz buraya?
Yolda saldırdılar. Özellikle de bizi buraya çektiler.
Müdürüm. Bombanın tetikleyicisini sökmüşler.
Nasıl yani?
Bomba zaten biri tarafından etkisiz hale getirilmiş.
Tayfun.
Başkomiserim.
Gel buraya. Bombanın teknik analizini hemen yaptırıyorsun. Başka eylemlerde kullanılan patlayıcılarla bir benzerlik var mı yok mu mutlaka araştırıp bana gel söyle.
Tamamdır başkomiserim.
Bu bomba niye patlamadı müdürüm? Bizi infaz etmeye gelen adamları kimler durdurdular bilmiyorum ama birileri bizim ölmemizi istemiyor.
Allah'tan bir koruyan var. Yoksa seninle birlikte bu çocuklar da ölecekti. Oğlum.
Buyurun müdürüm.
Bak böyle. Hemen buradakilerin hepsini şubeye götür. Acil ifadelerini al. Acil ama hemen.
Baş üstüne müdürüm.
Çabuk olsun. Oğlum dilimde tüy bitti ya.
Haklısınız müdürüm. Onlar benim ailem ama benim yüzümden ölüyorlardı.
Allah'tan sağlar.
Ya evin orada bizden iki ekip beklese.
İyi tamam beklesin.
Ben ifademi verdim, şimdi gidip Aylin'i almak istiyorum.
Yok yok, bizden bir ekip gitti ya. Aileni alıp getirecekler emniyete. Tamam.
Sen nereye gidiyorsun?
İşim var.
Kadir bak tamam, bomba şansımıza patlamadı şükür. Adamlar da öldürmedi, öldüremedi. Ama sence de fazla değil mi yani? Bu yetmiyor mu sana, kesmiyor mu seni? Yeter.
Bak ben polisim. Anladın mı? Benim yapacak başka bir şeyim yok. Bunu yapabiliyorum. Bunu yapmak zorundayım. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Bunu yapmanın başka bir yolu var mı bilmiyorum ama seni hayatta tutmanın bir yolu var. O yolu da sen çok iyi biliyorsun.
İma ettiğin şeyi biliyorum ama polisliği bırakmayacağım. O ima ettiğin şeyi yapmayacağım.
Yapma. Hiçbir istediğimi yapma.
Abla, abinin ne suçu var şimdi?
Ya Kerem sen yapma Allah aşkına ya. Ben abini suçlamıyorum ki. Abin yaşasın istiyorum, hayatta kalsın istiyorum. Ya bunu anlamayacak, bunun için fedakarlık yapmayacak ne var ben anlamadım.
İnsan böyle kaygıdan perişan oluyor işte.
Cemre, bunu niye bana söylüyorsun şu an?
Ya Zeynep'i anlıyorum. İnsan sevince kaygısı ve acısı 10 kat daha büyüyor.
Cemre, ben her şeyin farkındayım. Olabildiğince. Sana bakınca kendi değerimi görüyorum senin gözünde. Aynı şeyi ben sana gösterebiliyor muyum onu bilmiyorum sadece.
Daha fazlasını gösteriyorsun.
Affedersiniz, bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Kadir ailenin buraya getirileceğini söyledi ama henüz gelen giden yok. Bir öğrenebilir miyiz neredeler?
Tabii sorduralım.
Anne! Çok özledim. Anne niye aramadın beni? Niye bıraktın? Ben seni çok merak ettim. Kadir abi annemi getireceğim dedi, söz verdi ama ben yine de seni çok merak ettim. Hani bir daha bırakmayacaktın beni? Hani bir daha hiç ayrılmayacaktık?
Özür dilerim anneciğim, ben sana verdim söz tutamadım.
Bir daha beni üzmek yok. Senin de üzülmeni istemiyorum.
Bir daha üzmesin.
Bir daha bırakmak da yok, tamam mı?
Yok tamam, söz veriyorum.
Akif.
Buyur abi.
Herkesin ifadesi alındı mı?
Herkesin ifadesi alındı abi.
Tamam. Eve kadar eşlik edilsin bir zahmet. Bir de evin önünde iki tane ekip otosu hazır beklesin.
Baş üstüne abi.
Kadir abi ben çok korkuyorum ama sen sözünü tuttun.
Neden korkuyorsun canım benim? Bak ben buradayım. Annem burada. Ha? Neden korkuyorsun fıstık?
Annem bir daha beni bırakacak diye korkuyorum.
Annen seni bir daha bırakmayacak. Söz veriyorum sana. Böyle bir şey bir daha almayacak.
Hayırdır dayı?
Ya ben Zarif. Kadir Adalı'ya baktım, zili de çaldım. Ama kimse kapıyı açmayınca ben de
Kaldır kolları. Kaldır kolları abiciğim.
bir emaneti var da onu bırakacaktım.
Bekle.
Söyle.
Başkomiserim, Zarif isimli biri sizi görmek istiyor. Bir emanetim ne varmış size vereceği?
Oo gel dayı gel. Tamam geç yerine. Hayırdır dayı?
İyi akşamlar delikanlı.
Eyvallah. E gelsene içeri.
Rahatsız etmeyeyim.
Yok rahatsız etsen ben seni içeri davet etmem zaten. İçerisi dışarıdan daha güvenli. Gel gel.
Peki.
Gel gel dayı. Çekinme gel.
İyi akşamlar.
Kadir ne oluyor?
Yok bir şey oldu ya. Bir şey teslim etmeye geldi de dayı. Siz tanışıyorsunuz öyle değil mi?
Tanıştık biz hastanede.
Hanımefendiyi tanımıyorum.
Ben sizi tanıdım. Hastanede.
Ben Zarif.
Asiye.
Çok memnun oldum hanımefendi.
Sen nereden buldun burayı dayı?
Oğlum, çarşıda bir kahveye girdim. Senin adını sordum.
Ee?
Önce bir böyle ters yaptılar ama sonra derdimi anlatınca adresi gösterdiler.
Gel çök şuraya, ayakta kaldın gel.
Eyvallah, eyvallah. Bu senindi delikanlı.
Bu sefer dolu herhalde, değil mi?
Dolu dolu. İçinde bir türkünün kaydı var.
Bu kaset benim için çok kıymetli.
Evet. İçindeki türküyü duymadan uyuyamam demiştin.
Evet. Tabii küçükken yetimhanede annemin sesini dinlemeden yatamazdım.
Oğlum benim. Canım.
Senin de bir oğlun var değil mi dayı? O benim kıyametim demiştin. Yaşıyor mu?
Yaşıyor. Çok şükür yaşıyor. Ama nefret ediyor ben.
Hiçbir çocuk babasından nefret etmez aslında. Tabii sizin aranızda ne oldu artık orasını biz bilemeyiz de.
Niye nefret ediyor senden?
Canını acıtmışım.
Ne yaptın da canını acıttın?
O bende kalsın. Ama her çocuk bir gün mutlaka babasına döner. Ya sevgiyle ya da nefretle ama döner. Benim payıma nefret düşmüş. Ne yapalım? Kader bu, çekeceğiz.
Bir yardım dokunursa haber edersin, olur mu?
Ederim. Haber ederim. Bana müsaade.
Vallahi müsaade senin dayı. Ben geliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Eyvallah.
Kaset için eyvallah dayı.
Bir şey değil delikanlı. Bir şey değil. Yani eşyayı sahibine verdik. O kadar. İyi akşamlar.
Ha dayı. Benim bir zayıf tarafım var.
Merhametin mi?
Merhametim değil. Merhametim benim gücüm, kuvvetim. Benim zayıf tarafım, ben insanlara böyle çabuk güvenirim. Böyle insanlara inanırım. Yani biz polisiz aslında, bizim işimiz böyle şüphe duymak ama... Ne bileyim yani böyle bazı insanlar vardır. Mesela beni böyle şüphe duymaktan alıkoyarlar. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani böyle kanım çeker bir şekilde. Yani bak kafamda seninle ilgili böyle onlarca soru işareti olmasına rağmen bir şekilde sana güveniyorum. Bak benim güvenimi yıkma.
Kimseye güvenme delikanlı. Hiç kimseye. Ben bu sayede ayakta kalabildim. Senin de hayatta kalman lazım. Seni sevenler var, seni sevdiklerin var. Onun için kimseye güvenme. Kimseye. İyi akşamlar.
Eyvallah.
Niye buraya kadar geliyor anlamıyorum. Deli mi bu? Kadir öldürsün mü istiyor?
O da oğlunu 35 yıl görmedi Zeynep. Bir şekilde yakınında olmak istiyor demek ki.
İyi de böyle yapmaya devam ederse ölümü oğlunun elinden olacak.
Siz bu adamı pek sevmediniz sanki.
Yo, nereden çıkardın ki şimdi bir şeyi?
Ya ne bileyim işte tavrınızdan falan anladık ya. O kadar da anlayalım yani müsaade edin. Ha?
Ondan değil. Ben sana bir şey söylemek istiyorum da o yüzden gerginim biraz.
Allah Allah.
Ben sizi baş başa bırakayım. Bak konuşun.
Ne söylemek istiyorsun?
Yusuf. Nasıl söylenir bilmiyorum ama biz çok zaman birbirimizden mahrum kaldık. Bunca zaman geçti. Ben bundan sonra ne kadar yaşarım bilmiyorum. Ama kalan ömrümün hepsini seninle yaşamak isterim. Yani tabii sen de istersen. Bir şey söyleme, dur. Bir bitireyim izninle. Sen istemeyebilirsin. Bunu anlarım. Çünkü haklısın. Bensizliğe alıştın ne de olsa sen. Yani annesizliğe. Hani dedin ya bana, nasılsın demiştim sana. Çok doluyum demiştin. Öfkeliyim. Çok kızgınım demiştin. Yani belki böyle söylersen anlarım yani Yusuf. Bundan sonra da alıştığın gibi yaşamak istersin belki. Beni istemezsin belki.
İsterim. İsterim. Yani eve geldiğim zaman ilk önce tabii senin sesini duymak isterim. İlk seni görmek isterim.
O zamanların acısını çıkarmak isterim. Durmadan konuşmak isterim veya durduk yere anne diye seslenmek isterim. Biliyor musun? Ben yetimhanede çok anne diye seslendim. Cevap gelmedi. Şu anda anne diye seslensem,
Efendim yavrum derim ben de sana.
bak bu dünyanın en güzel şeyi. Çok güzel bir şey. Anne sesi.